Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size çeyizlik, büyük ve gösterişli bir oya modeli göstereceğim. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Ben gördüğümde çok beğendim. Ee, ama birazcık zahmetli diyebilirim. Biraz böyle el oyalayacak bir oya. Öncelikle ip numaralarımı, yazmamın rengini, kodunu söyleyeceğim. Sonrasında ise beraberce oyamızın yapımına başlayacağız. Hemen şöyle ip numaralarımla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu dört yüz yirmi altı numara, buna yazmamışım. Hemen şöyle kalemimi bulmuşken yazayım. dört yüz yirmi altı. dört yüz yirmi altı altın başak. Kalemimi de göstereyim size şöyle Faber-Castell'in. Bakın böyle, e, C D, bardak, plastik, metallerin üzerine yazılıyor. Şu arkasındaki silgisiyle de silinebiliyor. E, siz de böyle alabilirsiniz kırtasiyelerden. Çok kullanışlı. Diğer rengimi söyleyeyim. altı yüz otuz dokuz. Diğeri de üç yüz kırk yedi. Hepsi altın başak. Yazmam, e, yazmamın rengi, yazmamın rengi süt, sütlü kahve arkadaşlar. Cenk marka sütlü kahve rengi ve kodu da dört yüz yirmi altı. Altın başak iplerle Cenk marka yazmaların kodları aynı. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir, e, çay karıştıracağı kullanacağım. Bunun yerine tığınızın, e, ucundaki bu plastiği kullanabilirsiniz. Yani tığ kapağı kullanabilirsiniz ya da böyle, e, ince bir şiş kullanabilirsiniz. Kaç milim diye soracak olursanız bilmiyorum. Aslında göz kararı bir şey kullanabilirsiniz yani. Bence o kadar önemli değil ebatı. Tığlamam iki zincirle. Hemen size tığlamamı göstereyim bakın böyle. Bu işlem için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek de yüklediğim bütün videolardan anında haber alabilirsiniz. Videonuzda alt yazı varsa sağ üst köşeden C C yazan yere tıklayarak alt yazıyı da kapatabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. üç zincir yandakine kapatıyorum. üç zincir yandakine kapatıyorum. Başlangıçta bu işlemi altı yedi defa yapabilirsiniz.
Evet, bana şimdi bu kadar yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip çeviriyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek ön yüzü çeviriyorum. Bakın buraya bir tane yuva yaptım. Tığıma bir defa doladım, yuvama girdim, yaprak yapacağız. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. beş tane zincir çektim, aradan girdim, kapattım. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan iki defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. Tekrardan beş zincir, aradan girdim, kapattım. Bu sefer üç defa doladım, yuvama girdim. Hepsini ikişer seferde tığımdan çıkardım. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift şekilde tığımdan çıkardım. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Şimdi sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu yuvama yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. altı zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya dört tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört. Aşağıda kapattım. iki tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki. Aynı tığ battıya battım, kapattım.
üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu işlemi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben kaç tane yaptığımı videonun sonunda vermiş olduğum araya arayı göstererek yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle birkaç tane yapıp bırakacağım. Yani bir dahaki çiçeğe kadar, yani şu yaprak kısmına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi burada bırakacağım. Evet, bakın yaprak kısmımız böyleydi. Şimdi üstünün çiçek bölümüne geçelim. Oyamızın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Burada altı zincirlik yuvamız vardı. Yuvamın içinden giriyorum. bir, iki zincir çektim, uzattım şöyle. İlmeğimi geçiriyorum. Bu birinci. Yuvama girdim. İpimi aldım. bir, iki zincir uzat, uzatıp çubuğuma takıyorum. iki oldu. Yuvama giriyorum. İpimi aldım. bir, iki zincir uzatıp buraya takıyorum. üç oldu. Aynı şekilde devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane bakın ilmek topladım. Tekrardan yuvama giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Ve şöyle bakın ilmeklerimi sıkılıyorum. Ve çubuğumdan çıkardım. Çevirdim arka tarafı. Hemen şöyle bakın. İlk ilmeğimizin içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip ikinci ilmeğimin içine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir sonraki ilmeğimin içine kapatıyorum. E, bu arada ilmeklerimizin yönünün dönmemiş olmasına dikkat edelim. Eğer dönmüşse elimizle düzüne çevirelim.
dört zincir çekip sırasıyla bütün ilmeklerin içine kapatıyoruz. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi bir de şuradaki yaprağıma sabitliyorum. Ön yüzü çeviriyorum. Buradaki ilk dört zincirlik alanıma şöyle giriyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi çok hafif uzattım bakın. Bu bir. Girdim, ipimi aldım, uzattım. Bu iki, doladım. üç, doladım, dört, uzattım, doladım. beş, altı, yedi, sekiz. Hepsinden birden çıkardım ve kapattım. Kapattığım gibi bir zincir çekiyorum. Bakın burada bir tane ilmek oluştu. Buradan girip buraya da sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yan taraftaki dört zincirlik alana giriyorum. bir, doladım. iki, devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığıma doladım. Hepsinden birden çıkardım, kapattım ve bir zincir. Üstüne on tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bakın yan tarafa geçiyorum. bir, uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkarıp kapattım ve bir zincir. Bu üstteki ilmeğe yine on tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bakın yan tarafa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hepsinden çıkardım, kapattım ve kapattığım gibi bir zincir. Buraya on tane sık iğne. Böyle devam ediyor. Ben şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde bakın devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar devam ettim ve bakın bir, iki, üçüncüye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tomurcuk yapmış oldum buraya. Üçüncüye de batmış, kapatmış oldum. Şöyle yanına bir tane daha yaptım. Şimdi size e, ne kadar ara verdiğimi söyleyeceğim. Şöyle göstereyim ne kadar ara verdiğimi bakın. Bence e, bu oyaya bu ara çok iyi, çok çok iyi. Çok daha yakın yaparsanız inanın oyanız bitmez, çok uzun sürer. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yapmışım. yirminciden geri dönmüşüm arkadaşlar. Güzel bir model, yapılası bir model, tam çeyizlik bir model, bir o kadar da zahmetli bir model. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak da bu yaptığım oyaları takipte kalırsınız. Videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.